2,5 inç plastik projektörümüzün detaylı açıklamasındayız. 2,5 inç metal projektörümüzün kısa far aydınlatması 48 watt olarak bir güç tüketimi sarf ediyor. Uzun farında da yine perde sistemi devreye girdiği için 54 watt gibi bir güç sarfı oluyor. Yine çanaktan ön cama olan uzaklığı, yani montajlandığı noktadan uzunluğu 12 santim olarak ölçüldü. Ayrıca de şu anda bulunduğu noktadan duvarımız 5 metre uzaklıkta. Bu uzaklıkta çıkan lüks değeri de 1750 lüks. Ürünümüzün aydınlatması şu şekilde. Bu normal diğer metal 2,5 ürünümüze göre hem biraz daha güçlü hem de aydınlatma açısı şu an, yani daha hala geriye gelmem gerekiyor. Kameranın açısına sığıyor mu bilmiyorum ama aydınlatma açısı normal metal 2.5'a göre çok daha geniş. Güç olarak da %10, %20 gibi bir artışı mevcut. Ürünün aydınlatma açısında genişliğinden ziyade gördüğünüz başlangıç ve bitiş çizgisi arasında da bir farklılık var. Buradan başlayıp bu alana kadar bir genişliği var. Metal 2.5'a göre biraz daha geniş açılı. Şöyle göstereyim. Bu da metal 2.5'umuz. Emsal ürünler olduğu için bir kıyaslama videosu gibi de olabilir. Bunun aydınlatma başlangıcı ve bitişi bu aralıkta oluyor. Genişliği de zaten aynı şekilde gözüküyor. Bu da 2.5'un aydınlatması. Uzunlarında ekstra bir destek yok. Sadece perde açılımıyla bu şekilde bir uzun far aydınlatması mevcut. Ürünümüzün linkini, satış linkini açıklama kısmında bırakıyoruz. Ürünümüzün uyumlu olduğu araçlar grubunda yine Metal 2.5'ta olduğu gibi Volkswagen'in Highline grupları ve Megane Latitude gibi Renault grubundaki AFL sistemli, AFS sistemli hareketli farlara birebir uyumlu kıvamında bir ürün. Uzun süredir kullandığımız bir ürün. Başarılı bir aydınlatması var. Ürün satın alımından önce aracınızın marka ve modelini belirtirseniz uyumluluk ve seçilecek kapak seçiminde yardımcı olabiliriz. Bu arada söylemeyi es geçtiğimiz bir durum var artık bildiğinizi düşündüğümüz için. Tüm mercek modellerimiz 3 yıl garantili. Bu garanti kapsamına 3 yıl boyunca tüm arızaları, tüm sorunları dahildir. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyoruz.